İktidarın öncelikleri ile ülkenin ve yurttaşların ihtiyaçları arasındaki makas her geçen gün açılmakta. Göz göre göre ekonomik buhrana sürüklenen ülkemiz çalışan kesim için bir hayatta kalma yarışının platformuna dönüştürülmektedir. Memur ve memur emeklisinin iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte alacağı ücretlerin belirlendiği yedinci Toplu Sözleşmesi ülkemizin her şey her şey durmadan pahalanırken insan emeğinin günden güne ne kadar ucu-, ucuzlaştırıldığının kamu emekçisinin yöneticiler gözünde nedenli kıymetsiz olduğunun göstergesi olmuştur.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
TÜİK'in paralel evrendeki Türkiye'ye bakarak belirlediği enflasyon oranları, tokların doluşup açların kaderine karar verdiği görüşme masası, kapalı kapılar ardında toplantılar, sarı sendikaların mikrofonlar önünde dostlar muhalefette görsün tadında göstermelik itirazları, yapısı nedeniyle zaten adil olması beklenmeyecek olan kamu hakem heyetinin devreye girmesi derken müzakere değil, müsamere yapılmıştır. Ve perde kamu emekçisinin sefalet kararıyla kapanmıştır. Onca büyük laf, onca beklentinin ardından bu sürecin sonunda yine hükümetin utanç verici zam teklifinin kabul edilmesi, ortada alın terimiz için bir görüşme değil, bir dayatma olduğu bir kez daha ortaya konulmuştur. Belirlenen zam teklifi hem bugünün gerçek enflasyon rakamlarının hem de Merkez Bankası'nın önümüzdeki yıl için açıkladığı ve yine kim bilir kaç kez revize edilerek yukarıya çekeceği iyimser enflasyon rakamlarının dahi altında kalmıştır.
Zam, zulüm, işkence, işte A K P. Zam, zulüm, işkence, işte A K P. Zam, zulüm, işkence, işte A K P.
T İ S sürecinde anlaşma sağlanan maddeler bile şeffaf biçimde bizlere aktarılmamış ve hatta T İ S dönemlerinden kalan bazı kazanımlar yeniymiş gibi soslanmıştır. Sadece insanlık onuruna yakışır bir ücret değil, insanlık onuruna yaraşır koşullarda çalışma hakkımız da gasp edilmiştir. Özetle mesleki haklarımızı seçimlerden seçimlere hatırlayan yöneticiler, sarı sendikaların da yardımıyla bizlerin tüm taleplerini bir dönem daha askıya almıştır. Tüm kamu emekçileri gibi eğitim emekçileri geçinemiyor, haklarına kavuşamıyor, ailesinin ihtiyaçlarını gideremiyor. Her ay borç batağına biraz daha batıyor, yanlış politikalar nedeniyle toplumda hak ettiği saygıyı göremiyor. Bu duruma çözüm üretmekle yükümlü olan Milli Eğitim Bakanlığı ise tüm bunları beyaz önlük gibi dayatmalarla, yeni model mülakatlarla ve süslü açıklamalarla hakikati örtmeye çalışıyor. Yine bir plansızlığa imza atan Milli Eğitim Bakanlığı daha önce uzaktan yapılan seminer çalışmalarının ara tatilde yüz yüze yapılacağını açıklayarak öğretmenlerin dinlenme hakkını da gasp ediyor. Tatil için program yapmış öğretmenleri mağdur ediyor. Angarya Anayasası'nın on sekizinci maddesinde yasaklanmış çalışanların dinlenme hakkı anayasanın ellinci maddesi uyarınca güvence altına alınmışken böyle bir uygulama kabul edilemez.
Mülakat değil, liyakat. Mülakat değil, liyakat. Mülakat değil, liyakat.
Eğitim İş olarak bizlere, bizleri sefalete sürükleyen T İ S açıklanır açıklanmaz tepki göstermiş, okullarda ve iş yerlerimizden seslenerek bu rezaleti kabul etmeyeceğimizi söylemiştik. on beş Eylül'de yaptığımız bordo eylemlerinde ülkenin geleceğinin mimarı olan eğitim emekçilerine verilen ücretlerin ne kadar tro-, trajikomik olduğunu belgeleriyle göstermiştik. Bugün itibariyle tüm illerde standlar ve sembolik çadırlar kurarak, broşürler dağıtarak sesimizi durma, duyurmaya devam ediyoruz.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Ülkenin her alanını olduğu gibi eğitimi de sarmalayan gerici, antidemokratik tavra karşı mesleki onurumuza, demokratik hak ve taleplerimize, çocuklarımızın layık, bilimsel, demokratik, parasız ve eşit, eşit eğitim hakkına sahip çıkmak için mücadelemizi ve sesimizi büyütüyoruz. Dernek ve vakıf maskesi takan gerici yapılarla imzalanan protokollere, eğitim bilimine, pedagojiye, laik ve bilimsel eğitime taban tabana zıt, eğitim ve öğretim birliğine ve yasalarımıza açıkça aykırı olan ÇEDES ve benzeri projelere karşı çocukları korumak, vatanı korumaktır şiarıyla hareket eden etmeye devam edeceğiz. Eğitime ve çocuklarımıza sahip çıkıyoruz.
Okullarda imam istemiyoruz. Okullarda imam istemiyoruz. Okullarda imam istemiyoruz.
Durmayacağız. bir, iki, üç Kasım'da iş yerlerinde kokart eylemleri, kokart takarak tepkimizi ortaya koyacağız. dört Kasım Cumartesi Konya ve Kocaeli merkezli bölge eylemleri. on bir Kasım Cumartesi Ordu ve Aydın merkezli bölge eylemleri. on sekiz Kasım Cumartesi Tekirdağ ve Van merkezli bölge eylemleriyle bize reva görülen sefalete karşı boyun eğmeyeceğimizi göstereceğiz. yirmi dört Kasım'da üretimden gelen gücümüzü kullanarak iş bırakacağız. yirmi beş Kasım Cumartesi günü düzenleyeceğimiz Büyük Ankara buluşmasında eğitim emekçisinin haksızlığa karşı nasıl tek yumruk olacağını göstereceğiz.
İşte sendika, işte eğitim iş. İşte sendika, işte eğitim iş. İşte sendika, işte eğitim iş.
İnsanlık onuruna yaraşır ücretlerle insani koşullarda yaşam, çalışma hakkımız için öne sürdüğümüz talepler yerine getirilmedikçe eylemliliğimiz günden güne artacaktır.
Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Emek, eylem, direniş, işte eğitim iş. Emek, eylem, direniş, işte eğitim iş. Kurtuluş yok, tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bildirimizi boş kaldığınız zaman inceler misiniz? Veliye, insanlara, topluma çok ihtiyacımız var. Pazardan alışveriş yapamıyoruz. Gün geçtikçe alım gücümüz düşüyor. Toplumsal olarak fakirleşiyoruz. Eğitimde her gün eğitim, laik eğitim, bilimsel eğitim örseleniyor. Biz diyoruz ki okullarda sadece öğretmen olmalı. Öğretmen dışında başka yapıların olmaması gerekiyor. Öğretmenin görevini bugün başkalarına teslim etmeye çalışıyorlar.
Duyuyor musun?
Hadi oğlum.